Beşiktaş, Üzengi Sokak, Ihlamur Yıldızı. Şurası hemen tapu dairesi. beş altı bina ileride. Üzengi Sokak No yedi dokuz. Barbaros Bulvarı'na yüz elli metre falan. Böyle çok dik yokuş olan bir yer değil. Sokak böyle güzel yeşillikli bina bu. Nafız Bey Apartmanı. Üzengi Sokak Nafız Bey Apartmanı No yedi dokuz. Şimdi içeriye de bakalım. bir artı bir apartmanın girişi burası. Eksi iki kottadır ama bahçe katıdır. Bodrum değil. Cephesinden göreceksiniz. Bakımlı bir apartman. Oralar hep tertemiz boyanmış. Eksi iki kottadır ama toprak altında değil. Bunu özellikle belirtmiş olayım. Daire burası. Doğalgazlı. Şimdi dairenin içine girelim. bir artı bir. Çok güzel dekore edilmiş bir dairedir. Bu tezgahın metresi beş bin lira. Yani şu tezgah e, sekiz metre kırk bin lira sadece tezgahı. Bataryaları özel, granit, e, evye, Siemens ankastreler, doğalgaz kombili, içi tamamen yenilenmiş. Şöyle ütü dolabı bile düşünülmüş yani. Dolap, buzdolabı yeri. Kapımızı kapatalım. Şöyle çamaşır makinesi, üstüne kurutma koyabilirsiniz. Şurası portmanto. Çift kapaklı portmanto, geniş ve derin. Ayakkabılık var altta. Şuraya kurutmayı koyabilirsiniz. Bu oynuyor bu raf. Kurutma makinesi koyabilirsiniz o rafları çıkarıp. Banyomuz sıfır, daha hiç kullanılmamış.
Duşakabin gayet ferah, rahat, geniş. Sabunluğuna kadar var. Burada havalandırması. Küçük bir daire bu. Şimdi biraz sonra balkonda da bakacağız. Balkon çıkışı burası salondan. T V üniteleri, bağlantıları burada. Burası yatak odası. sekiz metrekaredir burası ama çift kişilik yatak sığar. Ee, iki tarafta şey var. Televizyon bağlantısı. İsterseniz yatağı böyle koyarsınız, isterseniz bu şekilde koyarsınız. Pimapenler dahi sıfır. Bütün pimapenler sineklikli. Bütün pencereler yani. Hepsi böyle çift açılır. Yani iki pencere yan yana olmasına rağmen bu bile çift açılır. Bunda da aynı şekilde sineklik var. Hepsinde sineklik mevcut. Şimdi buraya da bakalım. Burada da yine çift açılım. Sineklik. Şimdi dışarıya çıkalım. Kombili, kombi dışarıda. Göstereceğim şimdi. Dolap içinde. Demir parmaklıklar var. Burası ortak kullanım alanıdır aslında. Ama tabii ki burada hiç kimse kullanamaz burayı. Çünkü binanın yukarıdan hiç kimsenin ilgisini çekecek bir alan değil. Ayrıca burada saçağın altı ve bu pencerenin önünün kullanımını tabii ki siz yapacaksınızdır. Başkası gelip sizin evin, evinizin önünü kullanamaz. Kombimiz burada. Bosch marka kombi. Yine kilitli kabin içerisinde. Şurada bir bahçe musluğu var. Hani kullanılması gerekirse. Buradan demiş olduğum gibi birinci kattayız. Bakın. Bunlar aşağıda. Bunlar zemin kat. Biz şu anda arka cepheden birinci kattayız. Yani yarı bodrum yarı gömülü bir daire değil bu. Tamamen cephesi açık bir dairedir. Buradaki cephelerden arka cephe bir dairedir. Arkadaki binalarda birinci katta. Arkadaki binaların birinci katı seviyesindedir. Yine içeriği göstereceğim.
Mutfağımız. Airfel klimamız sıfır. Çok yeterli şekilde. Her detay düşünülmüş bakın. Burada her boşluk değerlendirilmiş. Özel yapım bir dolaptır bu. Hazır koçtaş dolabı değildir yani. Bunlar bütün stoplu menteşeler. Bakın. Çekmeceler, bavul çekmeceler yine rayları özel. Çok güzel, çok kaliteli. Çok kaliteli malzemeler kullanılmıştır. Burası toplamda kırk sekiz metrekare bahçesiyle beraber çok güzel, kullanışlı, herhangi bir e, rutubet, nem problemi asla olmayan, yani burası çünkü toprak altında değil, söylemiş olduğum gibi. Bakın burası birinci kat seviyesindedir. Yani bunu özellikle dikkat edelim. Yatak odasına tekrar girdim. Burada bir dolabımız var yatak odasında. Yine çekmeceler. Böyle geniş. Yine stoplu. Böyle çok derin bir dolap var. Böyle askılık koyabilirsiniz. Tabii burada şimdi bir şey böyle raf koyulmuş ama siz isterseniz onu kaldırıp askılık koyabilirsiniz. Veya bunu aşağıya alabilirsiniz. Böyle yine stoplu bakın. Hepsi frenli sistem. Her şeyle dört dörtlük bir daire. Giriş kapısı çelik kapı. Her şey sıfır burada. Hiçbir şekilde kullanılmamış. Kapıdan sonuçta giriyoruz. Antre, portmanto, çamaşır ve kurutma makinesi, banyomuz, solda buzdolabımız, burada hemen mutfağımız, açık mutfak, salonumuz, balkonumuz ve yatak odamız. Bir artı bir, çok kompakt, harika bir daire. Bütün pencereler korkulukludur. Teşekkür ederim.